Allah tüm bunları imtihan için yaratıyor. Benim moral motivasyonum göklerde. Benim kalbim Allah'la. Beni kimse o anlamda yıkamaz. Moralim de bozulmaz. Boş yere uğraşmasınlar. Bir Erzurum'a gönderiyorlar, bir Van'a gönderiyorlar. Hepsi benim gitmem gereken yerler, Allah gönderiyor. Kimsenin bir yere gönderdiği yok. Bütün görüntü, insanın beyninde oluyor. Ben sizi mesela şu an beynimin içinde görüyorum. Siz de beni beyninizin içinde görüyorsunuz. Beyine gelen sinirler o şuur merkezinde görüntü olarak oluşuyor. Dış dünyayla bağlantımız yok. Mahkemede bu insanların beyninin içinde oluşuyor şu an. Yani mahkeme salon görüntüsü, tamamı, insanın beyninin içinde oluşur. Dışarıda mahkeme yok. Allah bunları imtihan için yaratıyor. Ve ahir zamandayız. 90'ın üstünde Peygamber Efendimizin hadisi çıktı. Kur'an'da mesela Kehf suresi ahir zamanı anlatır. Yusuf suresi ahir zamanı anlatır. Zülkarneyn kısası ahir zamanı anlatır. Birebir bunların hepsi tahakkuk etti ve halen de devam ediyor. 7 yıldan beri Türkiye'de yer yerinden oynuyor. Ahir zamana girdiğimizden dolayı oluyor bunlar.